Yukarıdaki verilen doğru, doğru parçası ve ışın modellerinden birer tanesinin isimlerini sembol ve son, e, sembolle gösterimlerini yazınız. Bakalım isimlerini buraya, sembol ile gösterimini buraya. Doğru modeli. Doğru modeline bakalım neydi? Doğru modeli iki ucu açıktı, hatırladık mı? İki ucu açık olan ne var? Bakın şurada. E D doğrusu. Peki. E D doğrusu. Sembolle gösterimi nasıldı? E D üzerine ok işareti koyduk, hatırladık mı? Peki bakalım doğru parçası. Doğru parçası neydi? Doğrunun iki ucu açıktı. Doğru parçası neydi? İki ucu kapalı olandı. Hatırladık mı? Hemen bakıyoruz. İki ucu kapalı olan ne var? C F. C F doğru parçası. Peki nasıl gösteriyorduk? Köşeli parantez. Neden? İki ucu kapalıydı. Kapalı uçları ne yapıyorduk? Köşeli parantez. Geldik ışına. Işın neydi? Bir ucu kapalı, diğer ucu açık olandı. Bakalım nerede var? Burada. A C ışını. A C ışını. A kapalı olduğu için köşeli parantez koyuyorduk. Hatırladık mı? Bu kadar. Buna göre K L doğrusuna dik olan doğruyu belirleyip sembolle gösteriniz. Hemen bakalım. Kareli zemin üzerine dört doğru verilmiş. K L'den bahsediyor. Evet bakalım. K L'nin noktalardan geçen kısımlarına bakarsak aslında kolayca bulabiliriz. Bakın bir buradan geçmiş, bir de buradan geçmiş. Sonra buradan geçmiş, buradan geçmiş ve buradan geçmiş. Bakalım. bir, iki, üç, üçe bir. bir, iki, üç, üçe bir. bir, iki, üç, üçe pardon. bir, iki, üç, üçe bir. bir, iki, üç, üçe bir. Peki üçe bir mi? Evet. Bakıyoruz. Bakın bu hiç dik olarak uzuyor mu? Kağıdı şöyle çevirerek daha net görebilirsiniz. Dik olarak gelmiş mi? Hayır. Bunu direkt eliyoruz bile. Şuna bakalım hemen. Kesiştiği kısımlara bakıyoruz. Buradan kesişmiş. Bakın tam şu noktadan kesişmiş. Bir de buradan. Bakalım bire bir, iki. üçe bir oldu mu? Olmadı. Demek ki bu da değil. Şuna bakalım. Kesiştiği kısımlara bakalım. bire bir, iki, üç. O zaman G H mi? Evet. Bize sembolle gösteriniz demişti. Onun için ne yapıyoruz? G, H doğrusu diyoruz. Şöyle de gösterebiliriz. K L diktir G H'ye. Diklik sembolünü hatırlayalım. Doğru olarak da şunu yapabiliriz.
İhsan ve Egemen birer çokgen çizmiş. İhsan'ın çizdiği çokgenin iki tane köşegeni var. İki tane köşegeni olan çokgenleri hatırlayalım. Dörtgenler değil mi? Bakın mesela bir tane kare çizeyim. Bir, iki köşegeni var. Bir tane dikdörtgen çizeyim. Bir, iki köşegeni var. Yamuk çizeyim. Bir, iki köşegeni var. Paralel kenar. Yine bir, iki köşegeni var. Eşkenar dörtgen. Bir, iki köşegeni var. Yani dörtgenler mi? Evet. Peki Egemen'in çizdiği, bu İhsan'ın çizdiğiydi. Egemen'in çizdiği çokgenin ise köşegeni yok. Köşegeni olmayan ne vardı bir hatırlayalım. Tek bir tane çokgen vardı. Üçgen. Üçgenin köşegeni yoktur. Peki bakalım buna göre İhsan ve Egemen'in çizdikleri çokgenlerin kenar sayıları toplamı, kenar sayıları toplamı. Bunun kaç kenarı vardı? dört kenarı. Bunun kaç kenarı var? üç kenarı. Peki toplamı kadar dört üç tane yapar. yedi. Kadar kenarı olan bir çokgen çizip isimlendiriniz. Ne oldu? yedi. <laughs> Yedigen olacak yani. Yedigen. Ben bir tane çizmeye çalışayım. Siz eminim çok daha iyisini yaparsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şunu da birleştiririm. Yedigen. İsmini verebilirim. A, B, C, D, E, F, G, yedigeni. A, B, C, D, E, F, G, yedigeni. Bu yapmayı unutmuyoruz çünkü çokgen çizip isimlendiriniz demiş. Çokgen çizdik, isimlendirdik. Dikkatli okuyalım. Aşağıdaki tabloya uygun özelliklere tik işareti koyarak doldurunuz. Hemen bakalım. Bir dikdörtgen çizelim şuraya. Bir hatırlamak için. Şuraya bir kare çizelim. Şuraya bir paralel kenar. Şuraya da bir eşkenar dörtgen. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Bakın dikdörtgende evet değil mi? Uzun kenar, uzun kenar, uzun kenar, kısa kenar, kısa kenar eşit. Karede bu geçerli değil çünkü karenin tüm kenarları birbirine eşit. Paralel kenarda kısa kenarlar birbirine, uzun kenarlar birbirine eşit. Burada da geçerli. Eşkenar dörtgende de bütün kenarlar eşitti. Onun için olmaz. Bakın karede de aynı şekilde. Sadece dikdörtgende ve paralel kenarda. Peki tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Demin konuştuğumuz gibi karenin tüm kenarları eşit. Eşkenar dörtgenin tüm kenarları eşit. Köşegenler birbirlerini ortalar. Bakın. Bunları biraz daha büyük çizerek net göstermek istiyorum.
Hemen köşegenlerini çizelim. Bakın tüm köşegenlerin uzunluğu birbirine eşittir. Hatta şu ortada kesiştikleri noktaya bu buna. Hepsi dördü de birbirine eşit. Peki kareye bakalım. Kare için aynı şey geçerli. Paralel kenara bakalım. Bakın bu buraya eşit. Bunlar eşit değil demeyin. Bunlar da birbirine eşit. Bu şey aynı şekilde eşkenar dörtgen içine geçerli. Bura buraya eşit. Buraya, burada buraya eşit. Bu durumda ne olur? Köşegenler birbirlerinin ortalar. Hepsi ortaladı mı? Evet. Hepsi için geçerli. Tüm iç açıları birbirine eşittir. Bakalım hepsi doksan derece mi? Evet. Hepsi doksan derece mi? Evet. Bakın burası geniş açı. Geniş açı, geniş açı. Karşılıklı kenar şey açılar eşit. Ama burası dar açı, dar açı. Bunlar da birbirine eşit ama tüm iç açıları birbirine eşit değil. Aynı şekilde eşkenar dörtgen içine geçerli. Geniş açı, geniş açı birbirine eşit. Ee, dar açılar da birbirine eşit. Fakat hepsi birbirine eşit değil. Bu şekilde. Bir okuldaki kantini işleten Emre Bey, kantindeki satılan ürünlerle ilgili öğrenci memnuniyetini, kantinde satılan ürünlerle ilgili öğrenci memnuniyetini ölçmek için anket çalışması yapacaktır. Bu anket çalışmasında kullanılacak uygun araştırma sorularından birini yazınız. Bakın öğrenci memnuniyetini ölçmek için ne yapar? Çok klasik bir soru sorabilir. Kantinimizdeki ürünler, hatta ürün çeşitliliği ve kalitesi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir der. Seçenekler sunmak zorunda çünkü anket sorusu sormuşsa ne yapacak? Bir cevap alması gerekiyor. Çok memnunum diyebilirler. Memnunum diyebilirler. Kararsız olanlar olabilir. Kararsızım. Memnun değilim diyenler olabilir. Bir de hiç memnun değilim diyenler olabilir. Bakın anket sorusunu sorduğunuz anda ona seçenek sunmak zorundasınız. Çünkü neden? Burada bir araştırma yapılıyor ve bunun sonunda sıklık tablosu, çetele tablosu, sütun grafiği bunlar çizilebilir. Zaten anketin yapılmasındaki amaç da budur. Soruyu sorup bırakmıyorsunuz, seçenekler sunmak zorundasınız. Araştırma sorusu diyorsa mutlaka seçenekler sunuyorsunuz çocuklar.
Ç T L tablosundaki verileri sıklık tablosunda ve sütun grafiğinde gösteriniz. Mutlaka altını çizin, unutmayın diye. Bakalım beş D sınıfındaki öğrencilere en çok hangi yemeği seviyorsunuz sorusu sorulmuştur. Öğrencilerden alınan cevaplara göre aşağıdaki Ç T L tablosu oluşturulmuş. Hemen bakalım. Adana kebabı, Mersin tantuni, Konya etli ekmek, Edirne yaprak ciğeri, Bursa İskender kebabı verilmiş. Peki öğrenci sayılarına bakalım. Ç T L'yi okumayı biliyoruz. beş, on. on kişi mi? Evet. Yazalım kenarına. Daha kolay olur işimiz. beş, altı, iki, beş ve beş, altı, yedi, sekiz. Peki hemen bakalım. Sıklık tablosunu yapalım. Bakın çocuklar. Şöyle yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı olduğu için yarıya böldüm, sonra üçe böldüm. Tablo ismini yazmayı unutmuyorsunuz asla. Ben baş harflerini yazıyorum. Siz tamamını sınavda yazarsınız. Ö, S, Y. Ö nokta S nokta Y. Yemek. Aynen belirtmek zorundasınız. Öğrenci sayısı yine baş harflerini yazıyorum. Öğrenci sayısı. Adana kebabı yine baş harflerini yazıyorum. Mersin tantuni. Konya etli ekmek. Edirne yaprak ciğeri. Bursa İskender kebabı. Bakalım hemen. Sıklık tablosu neydi? Sayı olarak yazılmasıydı değil mi? on, altı, iki, beş, sekiz. İşimiz kolaylaştı. Peki sıklık tablomuz bitti. Geldik sütun grafiğine. Şurası öğrenci sayımızı belirtsin. Burada tablonun ismini yine yazmak zorundasınız. Ben yine baş harflerini yazıyorum ama siz belirtmek zorundasınız. Burası öğrenci sayısı olsun. Buraya sayıları belirtirim. Burası ne olsun? Yemeklerin isimleri olsun. Peki bakalım ne var? iki, beş, sekiz, altı, on var. O zaman bu sayıları sadece yazarak da ilerleyebilirim. Ya da birden ona kadar tek tek de gidebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yazmak zorundasınız rakamları. Hemen bakalım. Adana kebabı kaç kişi seviyor? on kişi. Bakın. Kaymasını istemiyorsanız nokta nokta götürebilirsiniz. Adana kebabı. Bakalım Mersin tantuni kaç kişi? altı kişi. altıdan bakalım. Şurada. Altlarının isimleri belirtmek zorundasınız. Etli ekmek iki kişi. Konya etli ekmek. Edirne yaprak ciğeri beş kişi. Bursa İskender kebabında sekiz kişi.
Bu şekilde sütun grafiğimizi çizmiş olduk. Buna göre A B C dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın santimetre kare neydi? Bir hatırlayalım yine. Santimetre çarpı santimetreydi. Değil mi? Aşağıda verilen A B C dikdörtgeninin kısa kenarı beş desimetre, uzun kenarı bir metredir. Hemen bunları çevirelim. Şunu bir hatırlayalım. Metre, desimetre, santimetre. Biz santimetreye çevirecek miyiz? Evet. beş desimetre. Desimetreden santimetre inerken, aşağı inerken ne yapıyorduk? on ile çarpıyorduk. Bir tane sıfır mı? Evet. Bunu o zaman elli santimetre diyebilir miyiz? Evet. bir metre. bir, iki basamak aşağı iniyoruz. iki sıfır mı? Evet. bir, iki sıfır. yüz santimetre mi? Evet. Burasını elli santimetre olarak, burasını artık yüz santimetre olarak görüyoruz. Neydi alandaki formülümüz? Hatırlayalım. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Hatırladık değil mi yine? Hemen alan diyoruz. Eşittir. elli çarpı yüz mü? Evet. bir kere beş, beş. Sonra bir, iki, üç, sıfır. bir, iki, üç, sıfır. Santimetre, santimetre çarpıldığı için santimetre kare. Bulduk mu? Evet. Buna göre A B C dikdörtgen ile aynı çevre uzunluğuna sahip üç farklı dikdörtgen çiziniz. Aşağıdaki A B C dikdörtgenin kısa kenarı on santimetre, uzun kenarı yirmi beş santimetre verilmiş hemen. Daha önceki soruda bahsetmiştim. Kısa kenar artı uzun kenarı toplayıp ne yapıyorduk? Toplamı olacak şekilde dikdörtgenlere yazabiliriz demiştik. Bakalım kısa kenar ne? on santimetre. Uzun kenar ne? yirmi beş santimetre. Değil mi? yirmi beş artı on otuz beş yapar. otuz beş santimetre. Toplamları otuz beş santimetre olan istediğimiz e, bütün sayılara girebiliriz. Kısa ve uzun kenarları belirterek tabii. Örnek veriyorum. Kısa kenara beş diyeyim. Uzun kenara ne kalır? otuz beşten beş çıkarırsak otuz kalır değil mi? Başka bir örnek vereyim. Hmm, on beş diyelim mesela. otuz beşten on beş çıkarırsak yirmi kalır. Başka ne verebilirim? yirmi veremem. Çünkü on beş kalır uzun kenara değil mi? Tam tersi olur yani. Bir tane de yedi diyeyim. otuz beşten yedi çıkarırsam yirmi sekiz olur. Bunları çizmemi istemiştim. üç tane dikdörtgeni buldum. Hemen çizeyim. beş santimetre, otuz santimetre. Biraz daha büyütüyorum. on beş santimetre, yirmi santimetre. Şundan bir tık büyük, bundan bir tık küçük çiziyorum.
Uzunluk oranlarına dikkat edelim lütfen. yedi santimetre, yirmi sekiz santimetre. Ve bu şekilde soruyu bitirmiş oluyorum. Ve son sorumuz. Buna göre Alper Gezeravcı uzay yolculuğuna başladığı tarihten dünyaya geri dönüşüne kadar geçen süre kaç gündür? Bakalım Ocak ayı otuz bir gün, hatırlayalım. Saydığımızda ne yapıyorduk? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Tümsekte olanlar otuz bir, çukurda olanlar otuz çekiyordu. Şubat ayı hariç tabii. Hemen bakıyoruz. Türkiye'nin e, uzaya çıkan ilk astronotu Alper Gezeravcı on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde uzay yolculuğuna başlamış. dokuz Şubat tarihinde dünyaya geri dönmüş. Şimdi çıktığı tarih şu mu? Evet. Döndüğü tarih şu mu? Evet. Önce ama ne yapıyoruz? Bakın Ocak'ta çıkmış, Şubat'ta dönmüş değil mi? Ocak ayı kaç gün? otuz bir gün. Peki otuz bir Ocak'a kadar kaç gün geçmiş? otuz birden on dokuza çıkarabilirsiniz. otuz bir sıfır bir iki bin yirmi dört de yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış. on dokuz sıfır bir iki bin yirmi dört. Ama çıkarmaları genelde ilk başta yıl, ay, gün olarak yazalım. Çünkü dönüştürmelerde kolay oluyor. Bunda aynı aylar, aynı yıllar olduğu için önemsemedik. birden dokuz çıkmaz. Komşuya gittik. on birden dokuz çıkarsa iki, ikiden bir çıkarsa bir. on iki gün burada var mı Ocak ayında? Evet. Bakın dokuz Şubat. Şubat birden sonra dokuza kadar kaç gün geçmiş? dokuz gün. O zaman on ikiye dokuz ekler miyim? Evet. on iki artı dokuz ne yapar? yirmi bir. yirmi bir gün sonra ne olmuş Alper Gezeravcı? Dönmüştür.